Tüm gençlere merhaba, Onur Kemal Koç ben. Kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleriniz adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bugün yine çok kritik bir konuyu işleyeceğiz. Kariyerinizde ömrünüz boyunca size yardımcı olabilecek bir düşüncemi sizle yine metaforlu bir anlatımla, yani başka bir kavrama benzeterek, sadece kariyerden yola çıkarak değil de hayatta çok rahat karşılaşabileceğiniz, sıkça görebileceğiniz bir konuyu kariyere bağlayarak anlatımımda bulunacağım. Şimdi kendinizi erkekseniz erkek olarak hayal edin, kadınsanız kadın olarak hayal edin. Bir ilişkinin içerisinde hayal edin. Bu ilişkinin içerisinde belli başlı durumlar var. İkiye böldük şimdi burada biz tahtayı. İkiye böldüğümüzde bir tarafta bir iştesiniz, stajdasınız, öğrenci kulübündesiniz, fark etmiyor. Sol tarafta da bir ilişki içerisindesiniz. İlişki yazıyorum buraya. Bu tarafa da iş, staj, kulüp, vakıf, fark etmiyor. Herhangi bir topluluğun içindesiniz, herhangi bir ajandanız olan, bir planınız olan bir kurumun içindesiniz, başındasınız, sahibisiniz, fark etmiyor. Şimdi bu ilişkinin içerisinde düşünelim, 28 yaşında bir erkek. Sevgilisini çok seviyor, sevgilisi çok güzel, sevgilisi çok iyi, ilişkileri çok iyi. Bak, sevgilisinden memnun yazıyorum. Sevgilisinden memnun. Sevgilisi çok popüler, popüler, güzel, iyi niyetli. Hayal edin kendinizi. Yaş önemli değil bu arada hiç. Ben sadece örnek vermek için yazdım. Siz isterseniz bunu 18 de diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bu tarafta 28 yaşında aynı kişi. Şunu da yazalım daha güzel olsun. Erkek. Şirketinden memnun. Aynı şekilde şirketi popüler. İyi maaş veriyor, iyi imkanlar diyorum. Güzel. <laughs> Bu tarafa güzel yazdık ya. Burada da her şey iyi. İyi niyetli bir ortam. Bir sıkıntı yok, bir problem yok. Alışmış, iyi gidiyor. İki tarafta da bir alışkanlık var. İki tarafta da ne olsun? 6 yıllık ya da 8 yıllık diyelim bir ilişki olsun. 8 yıllık ilişki var. Burada da 8 yıldır çalışıyor diyelim. Hiç fark etmez, bu 5 yılda olur, 4 yılda olur, 3 yılda olur. Benim vermek istediğim mesajla çelişen bir durum ya da destekleyen bir durum değil. Şimdi anlatınca anlayacaksınız. 8 yıldır çalışıyor. Şimdi bu tarafta aslında çoğu insan şu an ben böyle bir nasıl diyeyim, portre çizdiğimde şunu diyor olabilir. Ne kadar güzel ya. Hem böyle şirketinden memnun, sevgilisinden memnun, popüler, güzel, iyi niyetli, anlaştığı bir sevgiliye sahip. Güzel bir işi var, iyi kazanıyormuş, şirkettekiler iyi niyetliymiş, şirketinden memnunmuş. Daha ne ister bir insan gibi portre olabilir. Bunu siz nasıl mesela kendi öğrencilik yaşantınıza çevirebilirsiniz? 20 yaşında bu sefer de bir kadın olsun.
Bu sefer de 20 yaşında kadın ne koşullarda olsun okul kulübünden memnun. Okul kulübünden ele alalım. Siz bunu stajda düşünebilirsiniz. Okul kulübünden memnun. Okul popüler kulübü, okul kulübü popüler, iyi niyetli insanlardan oluşuyor. İyi ona imkanlar veriyor ve yaklaşık 2 yıldır da başkanlık yapıyor. 2 yıldır başkanlık yapıyor ve 2 yıllık da burada bu tarafta ilişkisi var. Gerçekten memnun yine sevgilisinden, bütün koşulları sağlıyor gibi bir öğrenci, bir iş hayatından bir insan yapalım. Şimdi burada asıl sorulması gereken soru, bir sonraki adım olarak bu ilişkiden beklenti ne? Ve bu iş, staj, kulüp her ne hangi bir ortamdaysa buradan beklentisi ne? Bir sonraki adımı, bir sonraki hamleyi ne zaman yapacak? Ve ne zaman tamamlayacak diyelim. Çünkü her gün hamle yapılması lazım aslında bir hedefe ulaşılmak için. Ben bunu size hep anlatıyorum. Burada bir sonraki hedef şu tarafta eğer 30 yaşında yönetici olmaksa, farzı misal konuşuyorum. 28 yaşındaydı ya bu erkek. 30-32 yaşları arasında yöneticilik olmak istiyor. 30-32 yaş yönetici olmak istiyor. Şimdi zaten 30-32 yaş arasında yönetici olmak istiyorsa bu aralarda ne olması lazım? Buna yaklaşırken artık sinyallerini şirketinden alıyor olması lazım. Şirketin onu bir şekilde bu yöneticilik pozisyonunu hazırlamak adına belki ek görevlendirmeler, esnek görevler vermesi gerekiyor. Onu mental olarak, kafa yapısı olarak hazırlaması gerekiyor. Bu tarafta ne bu insanın beklentisi? 31 yaşında baba olmak olsun. 31 yaşında baba olmak mesela bir beklenti olabilir, bir sonraki hamle olabilir. Çok önemli bir konudur o kişi için. Der ki ben erken baba olacağım ya da kadınlar mesela şunu diyebilir: ben 35 yaşımdan önce anne olmak istiyorum, iki çocuk annesi olmak istiyorum ve bu benim için çok önemli bir konu. Ben bunu istiyorum. Senin isteğine ne kadar uyuşuyor, ne kadar uyuşmuyor, bunu bir konuşalım mı diyebilir mesela. İlişkilerde de çünkü bazen konuşulmuyor. Konuşulmadığı için karşılık taraflar birbirlerinin beklentisini tam anlamıyor. Şirketler de aynı o şekilde düşünün. Siz şirketinize kendi isteğinizi belli etmezseniz, kendiniz ne istediğinizi bilmezseniz, kendiniz ne istediğinizi düşünmezseniz ve akışına bırakırsanız artık birazcık daha kaderin cilvesiyle fingir diyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kendinizin yönettiği değil de kendinizin razı geldiği bir duruma gidiyor bu. 2 yıllık ilişkisi olan bu genç kardeşim de şunu diyebilir: mezuniyet sonrası evlenmek istiyorum. Benim amacım bu. Ben istiyorum yani. Şunu demiyorum, burada örnek veriyoruz şimdi, ilişkilere çok girmeyelim ama hani 24-25 yaşında evli olmak istiyorum ve kötü bir şey değil. İstiyor diyelim burada farz misal. Yoksa tabii ki de ben de işte kimsenin hani <laughs> evlilik bağımlısı olsun, hemen evlensin, mezun olduğu gibi evlensin falan gibi bir şey asla söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. 22 yaşımda evlenmek istiyorum diyor.
Takmış kafaya. Ben koydum, benim şeyim bu diyor, isteğim bu diyor. Şimdi şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Eğer siz bu tarafta ne istediğinizi biliyorsanız ve ne istediğinize yönelik de hamleler her gün yapıyorsanız ama karşı taraf bunu kabul etmiyorsa, karşı taraf bunun sinyalini vermiyorsa, karşı taraf açık bir şekilde ya da üstü kapalı bir şekilde bunun gerçekleşmeyeceğini söylüyorsa o zaman sizin bu ilişkiyi de bitirmeniz gerekiyor. Bu iş, staj, kulüp aktivitesini de bitirmeniz gerekiyor. Başka bir yerde sizin isteğinize uygun şekilde daha elverişli bir ortamda şansınızı denemeniz gerekiyor. Yani burada hemen konu neye geliyor tabii? Bir statükoculuğa geliyor. Statüko bias neydi? Ben size daha önceki videolarımda anlatmıştım. Mevcut durumu koruma hali, mevcut durumun güzelliklerini övme hali, mevcut durumun kötü yanlarını, eksik yanlarını, gelişime kapatan yanlarını çok görmeme haliydi hatırlarsanız. Burada bir hemen neye giriyordu bir de konu sonrasında? 8 yıllık ilişkim var. Ben burada 8 yıldır çalışıyorum. Bu şirket çok popüler. Ben buraya çok emek harcadım. Çok iyi niyetli insanlar var. Güzel arkadaşlıklar kurdum. Bana çok iyi imkanlar sağlıyor. Ya bu iyi imkanları başka yerde bulamazsam, ya gelirim çok düşerse, ya borcun altında kalırsam vesaire vesaire. Ya da burada 2 yıllık ilişkisi olan hanımefendi ne diyor? Ben sevgilimden aslında çok memnunum. O da bir şekilde benim istediğimi ister. Ben bu konuyu zamana bırakayım ya da zaten o 22 yaşında benim evlenecek istediğimi anlamıştır. Çünkü daha açık iletişim yoksa çoğu zaman karşı taraf ne yapıyor? Bekliyor. Karşı taraf da zaten öyle istiyordur. Zaten doğrusu budur ki zaten bu noktada buluşulması gerekmiyor mu? Zaten atıyorum beklemeye ne gerek var? O da öyle istiyordur diyor ama hiç konuşmamışlar. Bazen de çalışanlar aynı şekilde ya da stajyerler zaten bu şirket beni işe almak istiyordur. Zaten ben burada çalışıyorum, çalıştığımda gösteriyorum. Gidip kimseyle işe girme konusunda birebir yapmama gerek yok gibi düşünüyor. Zaten ben burada niye staj yapıyorum ki? Herhalde işe girmek için staj yapıyorumdur. Bunu anlasınlar. Bunu anlamıyorlarsa yuh gibi bir tribe giriyorlar. Hayır, ilk önce açık iletişim, açık bir şekilde, doğru üslupla, doğru şekilde, dandan değil de o ortama uygun, o işe uygun, o kulübe uygun, o kültüre uygun, o şartlara uygun şekilde konuşmak gerekiyor. Yine ilişkide de aynı şekilde böyle ne istediğini, bir sonraki adımı nasıl planlandığını, bunu bu arada büyük böyle radikal kararlar gibi düşünmeyin. Küçük kararlarda bile açık iletişim iki tarafta da çok işe yarar. Fakat şunu söylemeye çalışıyorum. Her zaman da insanın kafasındaki gibi olmuyor. Yani siz burada 8 yıldır çalışıyorsunuz diye, çok başarılısınız diye sizi bir yönetici adayı olarak düşünmüyor olabilirler. Bu bambaşka bir konu. Belki 30-32 yaş arasındaki insanlar hiçbir zaman orada yöneticilik yapmamıştır, yapmayacaktır.
Belki sizin kafa yapınız, oradaki şartlarınız o şirkette yöneticiliğe müsait değildir. Sizin yeriniz başka bir şirkettir. Ya da siz illa 22 yaşında evleneceğim diye tutturuyorsanız karşı taraf çok iyi olmasına rağmen daha hazır olmayabilir. Yanlış bir evlilik yapılacağına yapılmasın daha iyi, değil mi? Başka insanlar da mağdur olacağına ya da siz yanlış yere illa sizi yönetici yapacağım diye şirket bazı kuralları esneteceğine, bozacağına, başka kişileri mutsuz edeceğine, belli başlı kayıplara yol açacağına sizi yönetici yapmasın daha iyi. Çift taraflı kaybet kaybet durumu olmasındansa ben size hep uzlaşıda da anlatmıştım. Uzlaşının 10 tonu diye videom da var, izlersiniz. Amaç kazan kazan durumu yaratmak. Onun için siz burada 22 yaşında evlenmek istiyorsanız ve karşı taraf kesinlikle siz evlenmeyeceğini söylüyorsa artık şu: benim 2 yıllık ilişkim var. Benim 8 yıllık ilişkim var. Benim burada 2 yıldır kulüp başkanlığım var. 8 yıldır çalışıyorum ben burada gibi batık maliyet yanılgısına düşmemeniz lazım. Bununla ilgili de bir video çektim. Batık maliyet yanılgısı diye aratırsanız bulursunuz. Burada artık sizin geçmişteki harcadığınız zamana, emeğe, paraya bakmayıp önümüzdeki fırsatlara size ne getirecek, hangi hamleniz size ne getirecek diye bakmanız lazım. Yoksa batık maliyet yanılgısına düşmüş olabilirsiniz. Bunu özellikle okul kulüplerinde başkanlık yapan kardeşlerim çok yaşıyor. Abi ben buraya çok emek verdim, benim çocuğum gibi bu kulübü ben bırakıp gidemem artık, ben buraya çok emek harcıyorum. Günümün bilmem kaç şey bölümü buna gidiyor. İşte ben bunu bırakamam ama ben bırakırsam ne olacak falan değil. Batık maliyet yanılgısına düşmemek lazım. Sen o başkanlıktan çok şey öğrendin, çok emek harcadın, çok güzel ama artık bırakman lazım. Çünkü senin bir sonraki hamlen bu tarafta yok. Zaten başkan olmuşsun, öğrenmişsin, kullanmışsın bunu özgeçmişinde ve gelmişsin bir noktaya kadar, artık yeni bir lider yetiştirip sen devretmen lazım ki sen başka challenge'lara, başka meydan okumalara gidebil ve daha fazla gelişebil. Yeni yetenekler kat kendine ve kapasiteni arttırabil. Umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Bunu istiyorsanız, amacınız buysa, ki zaten bu da bir nihai amaç değildir. Şimdi siz 30-32 yaş arasında yöneticilik istiyorsanız sonra ne isteyeceksiniz? Mesela 30-32 yaşınız arasında ben bunu deneyeceğim. 35-36'ya kadar ben yönetici olarak kalacağım. 36-40 yaş aramda ben direktörlük yapacağım. 40-45 yaş aramda genel müdür yardımcılığı yapacağım. 45 yaşından sonra artık genel müdür olacağım gibi bir hayaliniz varsa, yani tabii hayatta her zaman iş hayatında böyle hedefler koymanız gerekmiyor. Biraz da bu kader meselesi var, şans meselesi var. Herkes böyle her şeyi kendi tasarladığı şekilde yaşamıyor. Yanlış yönlendirmiş olmayayım size ama ben burada örneklemek için soruyorum. Siz şimdi burada 30-32 yaş arasında yönetici olmayıp da 40 yaşına kadar hala böyle bireysel olarak katkı sağlayan bir konumda kalırsanız artık 40 yaşında şak diye direktör olmanız ya da 40 yaşında şak diye genel müdür yardımcısı olmanız O tarz kurum için, o ayarda bir kurum için zor. Anca ne yapabilirsiniz? Çok büyük bir şirkette mesela o konuma kadar yükselirsiniz. Bireysel katkı sağlayan da olsanız küçük ölçekli bir şirkete tabii ki de geçebilirsiniz genel müdür yardımcısı olarak vesaire. Ama o sizi o noktadan sonra ne kadar tatmin eder ya da ne kadar size uygun onu siz bilirsiniz. Yani burada yaşa çok takılmayın. Ben sadece örneklendim. Yani bir zaman koymak adına ben size SMART hedeflerde de anlatmıştım biliyorsunuz. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hedef koyarken nasıl SMART olur diye. Sonundaki neydi? Timeline'dı. Bir zamana sahip olmasıydı hedefin. Onu anlamda da ben hatta T'den başlatmıştım SMART. S'den başlamayın, sondan başlayın. En önemlisi zaman konusu demiştim. Ondan size böyle hedefler koydum. Aynı bu şekilde de eğer karşı taraf kesinlikle çocuk düşünmüyorsa, sizin iyi bir ilişkiniz de olsa, siz 31 yaşında o aralıkta baba olmak istiyorsanız yapacak bir şey yok. Karşı tarafı zorla yapacak haliniz var mı? Yok. O zaman sizin ya güzel bir dille bir daha birkaç turla daha bir uzlaşı içerisinde karşı tarafı ikna etmeniz lazım ya da o ilişkiyi bitirmeniz lazım. Çünkü siz eğer kendi isteğinizi yapmazsanız mutsuz olabilirsiniz. Kendinizi tatminkar hissetmeyebilirsiniz. Tabii bunlar gönül işleri konusu. Burada yorum yapmak çok doğru olmaz. Ben sadece kafanızda otursun diye söylüyorum. Sakın bu kısma takılmayın. İnsan ne isterse onu yapsın. Karşı tarafı zorlayacak hali yok. Ama benim amacım size kariyerle ilgili kısımda oturtmak. Siz staj yaptığınız yerde de mesela 2 yıldır bekliyorsunuz ama kadro hala açmıyorlar sizi. 2-3 yıl beklediniz, hala açmıyorlar ve açacaklarına dair de bir delalet yok ortada. Bir işaret yok. İşte 3 yıldır benim burada emeğim var, biraz daha bekleyeyim, biraz daha bekleyeyim derseniz batık maliyet yanılgısına düşersiniz. O tarafta da hemen şunu demeniz lazım. Karşı taraf eğer beni burada işe almayacaksa ve ben mezun olduğum gibi işe girmek istiyorsam, benim hedefim buysa, ben bu SMART hedefimde T'de zamanı böyle belirlediysem eğer benim başka bir yere gitmem gerekiyor. Ayrılmak zordur. Bir kurumdan ayrılmak, birinden ayrılmak, bir aileden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak, bir oluşumdan ayrılmak çok zordur. Ama bazen de ayrıldıktan sonra çok daha güzel fırsatlar önümüze gelebilir. Geçmişe bakmak, hani gelen giden aratır falan <laughs> diyorlar ya, öyle bakmamak lazım. Atasözlerimiz bazen bizi daha konfor alanımızda tutmaya itiyor. Artık böyle biz yeni nesil olarak birazcık daha cesaretli, birazcık daha böyle karar alırken korkmadan, daha cesur bir şekilde gelişim adına, öğrenme adına, daha fazla keşfetme adına kararlar almalıyız. Ben onun için size şunu diyorum: eğer çıkmaza girdiyseniz, eğer kafanızdakiler uyuşmuyorsa, tabii ki de her uyuşmadığı dakikada çekin gidin değil de uyuşmadığı da net bir şekilde karşılıklı olarak konuşulduysa artık oradaki emeğe, oradaki güzel günlere, oradaki güzel arkadaşlıklara, buradaki güzel anılara, <laughs> güzel böyle gözünüzün önüne gelen şeylere aldırış etmeden siz ne istiyorsanız o yolda yürümek adına radikal bir karar alıp ayrılın diyorum. Bu sözümü lütfen <laughs> ömür boyu unutmayın. Çünkü hayatınızda daha böyle çok ikilemde kalacaksınız. Bırakayım mı, bırakmayayım mı, bırakırsam nasıl olur, şu olur mu, bu olur mu? Hemen aklınıza kötü senaryolar gelecek. Ama ben her radikal kararımdan sonra, her ayrılımdan sonra bir sonraki adımımda çok daha güçlü bir şekilde ilerlediğimi fark ettim ve bütün gençlere de, bütün beni seven kardeşlerime de bunu her konuda, hem gönül işlerinde hem böyle bireysel iş işlerinde vesaire tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı her videoda olduğu gibi bu videoda bekliyorum. İstediğinizi sorabilirsiniz, eleştirebilirsiniz. Ve memnun kaldıysanız da bir teşekkür etmeniz benim için çok önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.